Vedat abi biraz sonra beni bostana gönder. Vedat Bey.
Misafirlerine hoş geldiniz temennilerinde bulunuyorlar. Özellikle yerel seçim yaparken şu günlerde önemli çalışmalar yapılmakta, önemli programlar düzenlenmekte. Bizler de güzel cami yapılması
Olacak inşallah.
Mütevaziz bir insan. Yani kendi halkı için, halkın içinde çıkan bir arkadaşımız, kardeşimizdir. Tam destek veriyoruz yani. Burada bulunmamın sebebi o yüzdendir. Teşekkür ederim.
Öncelikle tüm Şanlıurfalı hemşerilerimize, burada bulunan partili olan olmayan bütün destek olmak için bulunan bütün arkadaşlarımıza canı gönülden çok teşekkür ediyorum. Malum Büyükşehir Yasası ile Karaköprü beldemiz ilçe statüsüne kavuşmuştur. Sayın Kenan Karataş da bir basın toplantısı düzenleyerekten Karaköprü'de Demokrat Parti belediye başkan adaylığını açıklamak üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Bizim için son derece sevindirici bir durum. Sayın Kenan Karataş'ın geçmişinin temizliği, şaibelere karışmamış olması Karaköprü için son derece, geleceği için son derece aydınlık, güzel ve hizmet alanında son derece güzel şeyler yapacağına inanıyoruz. Sayın Karataş, Karaköprü'nün bütün sorunlarını yakinen tanıyan, Karaköprü vatandaşlarımız tarafından sevilen, sayılan, değer gören bir şahsiyet. Bizimle beraber bu yolda yürüdüğü için kendisine huzurunuzda ayrıca teşekkür ediyorum. Bizim için son, son derece büyük bir kazançtır. Siyaseti de babadan gelme olduğunu da biliyoruz. Geçmiş zaman merhum babasının belediye başkanlığı yapmış olduğunu da biliyoruz. Çekirdekten yetişme bir kabiliyet. Karaköprü'ye inşallah önümüzdeki günlerde işte seçim çalışmalarında işte beraber yapacağımız destek, avantaj, işte teşkilat olarak, Urfa olarak vereceğimiz her türlü destekle beraber kazanacağımıza inanıyoruz.
Umutluyuz. Hiç kimse bunun altında bir şey aramasın. İktidar Partisi'nin yandaşlarını ne kadar zengin ettiğini hepimiz biliyoruz. Kesinlikle bunun karşısındayız. Allah şahittir ki hiçbir şekilde yolsuzluklara veya başka şaibelere ismimiz karışmadan Karaköprü'de belediye başkanlığını alacağız. Yolumuza da devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
Başta demokrat misyona gönül vermek üzere buraya teşrif eden bütün Urfalı kardeşlerime hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Saniyen bu toplantının memleket, millet ve bütün insanlık için hayırlı, uğurlu ve başarılı olmasını diliyorum. Diğer bir hususa gelince ayrıca Kenan Bey'i bu medeni cesaretinden aynı zamanda devletçiliğe insanlığı tercih ettiği için insanlığı önceleyen demokrat misyona teşriflerinden dolayı tebrik ve kendisine teşekkür ediyorum. Sözlerimin yanlış anlaşılmaması için hani devlet hepimizin devleti, devlet başımızın tacı, fakat tartışma konusu olan şudur. Bugün insanlık aleminde tartışma konusu, insan devlet için midir, devlet insan için midir meselesi vardır. Bugün medeni dünya, demokrat dünya, insan dünya, devletin insan için olduğu tezini savunur ve bunlar hep başarılı olmuşlardır. Dünyadaki en başarılı icraatlar ve medeni hayatlar ve hatta teknolojide ilerlemeler hep bu sayede olmuştur. Evet ve netice olarak insanlık alemi açısından demokrasinin önemini kavrayan insanların sayısı böyle gittikçe artmaktadır. Yani Cenab-ı Allah şu kainatı bile insan için yaratmış. Kaldı ki devletler de insan için olması lazım. Ve bu medeni anlayışından dolayı da kendine teşekkür ediyor, kendini tebrik ediyor, başarılar diliyorum. Ve aynı zamanda Kenan Bey'in baktım özgeçmişine, İktisadi ve İdari İlimler, Bilimler Fakültesi mezunu, kamu yönetimi mezunu olduğundan dolayı da bu işin ehli olduğuna inanıyor. Vicdanen sizlere de bu kardeşimize destek olmanızı tavsiye ediyor. Hepinize başarılar diliyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Biz bugün Karaköprü'de belediye başkanlığının startını Kenan Bey'le verdik. Kenan Bey'in babası Rahmetli Adalet Parti döneminde beraber çalıştığımız Fuat Karataş arkadaşımızdı. Kendisi Demokrat Misyon geleneğinden geliyor ve Orhan Bey de Karaköprü'de daha güzel modern çağdaş hizmetlere imza atacaktır. Gerçekten bugün Urfa çekilmez haldedir, yaşanmaz haldedir. 19 yıldır AKP belediyelerde iktidardır. 11 yılda tek başına yönetimde iktidardır. Ama bugün yeşil bir yer bırakmadılar. Bütün dereyi, mereyi, her tarafı bina diktiler. Karaköprü'de balkondan balkona yemek veriliyor. Ondan sonra mahremiyet diye bir şey kalmadı. Halbuki oralar bomboştu. Oralarda geniş yollar, caddeler, parklar, yeşil sahalar, insan kaynaklı projeler geliştirilmiş olsaydı iyi olmaz mıydı? Ben 2009 yılında belediye başkanı adayken ilk şeyim benim vatandaşa taahhütüm, diyordum ki ben ilk yapacağım şey imar sahasını açacağım. Bugün eğer biz belediye olsaydık, samimi söylüyorum, bugün Karaköprü'de ve Şanlıurfa'da bir daire en fazla 180-200 milyardı. Niye? Çünkü arsa, imar sahası açılmıyor, arsa pahalı. Bir dairenin arsası bugün 300 milyara mal oluyor. Müteahhit 100-150 milyara da daire yaparsa ne yapacak? 100-150 milyara da karını koyacak. Bugün bir daire 700-800 milyar, 1 trilyonu buldu. Bu yazık değil mi? Bir memurun, bir emeklinin, dar gelirinin, çalışan bir işçinin yani bir daire, bir ev sahibi olması gerekmez mi? Bu temel bir ihtiyaçtır. Ama maalesef efendim imar sahalarını açmadılar, rant sahalarını açtılar. Biz belediyemizde yandaşları, candaşları zenginleştirmeyeceğiz, milleti güzelleştireceğiz, fakir fukarayı güzelleştireceğiz, imar sahasını açacağız. Onlar gelsinler bakalım belediyeler nasıl olduğunu görsünler. Bugün başka taraflarda biraz yağmur yağdığı zaman kanalizasyon yok, alt yapıyor. Halbuki Avrupa ülkelerinde insanlar o kanalizasyon içerisinde ikamet ediyor, yaşıyor. Geniş, burada kendisinin kafası kadar bir kanal yapıyor. Ondan sonra biraz yağmur yağdığı zaman her taraf sudan geçilmiyor. Onun için 1994'ten beri bunlar hem Türkiye'nin kaderiyle oynadılar, hem Şanlıurfa'nın kaderiyle oynadılar. Demek ki demokratlar daha önce güzel hizmetler yapmasaydı bugün bizim vatandaşımızın hayatı belki çile, ızdırap olurdu. Bugün vatandaşımızın hayatında ne kolaylık sağlamışsa demokratlar sağlamıştır. Çekin bunu Türkiye ve Urfa çöle döner. Teşekkür eder, saygılar sunarım.
Karataş'ın daha öncedeki siyaset dönemlerinden babasından gelme bir siyasetçidir. Ben de bir eski siyasetçi olarak ben Sayın Kenan Karataş'a destek veriyorum. Şimdi destek vermem sebebi nedir? Şimdi siyaset yapan simalar daha eskiden, yani 15 sene önceki tarihlere gidelim. Siyaset yapan simalar belliydi. Ticaret yapan simalar belli. Şimdi siyaset ve ticaret karışmış. Yani siyasetçiler dışarıdan gelip burada siyaset yapıyorlar. Biz ise kendi evladımızı, kendi arkadaşımızı, kendi gencimizi siyasetçi olarak Karaköprü'ye belirtiyoruz ve yanından destek veriyoruz.
Bugün bizi yalnız bırakmayan basın mensubu arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefa verdiniz, onur verdiniz. Ayrıca yine bugün bizi aynı yolda birlikte yürüdüğümüz arkadaşlar bizi yalnız bırakmadıkları için kendilerine teşekkür ediyorum, saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Şimdi biz 2011 yılında Karaköprü CHP İlçe Başkanlığı'na geldikten hemen sonra Ankara'ya bir kongre için gitmiş olmuştuk. O tarihte Antalya'dan ve İzmir'den gelen arkadaşlarla Urfa siyasetini konuşma durumuna girdik ve inanılmaz bir şekilde yorumlar aldım. Yani Karaköprü dediğim andan itibaren bana Antalya İl Başkanı şunu söylemişti, Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Biz dedi Karaköprü'de olanları biliyoruz dedi. Büyük bir rant kapısı, vurgunun, talanın, hortumun olduğu bir bölge olarak anılıyor dendi. Ve hemen arkasından İzmir'den bir arkadaşımız aynı şeyleri dile getirdi. Şey dediler bana, hani herkes kendini orada tanıştırıyor. Biz Karaköprü ilçe başkanı olduğumuzu söylediğimiz andan itibaren gülüşmeler ve alay konusu olmaya başladık. Hatta şunu söylediler. Sayın Başkanım, böyle bir rant bölgesinde ilçe başkanlığı yapmak zor değil mi? O gün şunu anladım ki sadece bizler değil, sadece Urfa değil. Yani Türkiye'de artık Karaköprü'nün bir rant bölgesi olduğu, vurgunun, talanın bölgesi olduğu biliniyordu. Hemen akabinde şunu söyleyeceğim. Adana'da bir düğüne davetliydik, davete gittik. Oradan Mersin AK Parti teşkilatından ve Adana AK Parti teşkilatından arkadaşlar vardı. Bana şunu söylediler. Dediler ki başkan senin işin orada zor. Neden diye sorduğumda işte orada transfer seçmenlerin had safhaya ulaştığını, halk iradesinin tecelli etmediğini söylediler. Ve orada büyük rantın, büyük hortumun döndüğünden dolayı maddi olarak belli bir güce sahip olmamız gerektiğini söylediler. Biz bayağı üzülmüştük. Hatta bunlar konuşulurken yüzümüz dahi kızardı. O an şunu düşündüm. Bu talanı, vurgunu yapanlar hiç yüzü kızarmıyor mu, kızarmıyor mu diye düşündük. Biz Urfa'ya dönüşümüzde arkadaşlarla bir toplantı yaptık. Toplantıda şu kararı verdik. Dedik ki bizim bundan sonraki mücadele alanımız Karaköprü'de yıllardan beri süregelen vurgunu, talanı, hortumu önlemek olsun. Ve burada transfer seçmen konusunu önleme açısından biz kendimizce belli tedbirler alalım. Ancak arkadaşlarım bize bir önerisi oldu. Şey dediler, başkan dediler, biz bunları önleme yerine bunun kaynağını kökünden keselim. Nasıl olacak bu? Sen belediye başkanı olursun, zaten buradaki vurgunu, talanı kökünden kesmiş olursun. Biz o niyetle yola çıktık ve ilkemiz şu oldu.
Karaköprü'nün geleceği aşiretlerin, yandaşların ve hortumcuların iradesiyle değil, halkın bizzat özgür iradesiyle tesis edilecek dedik. Bana hep şunu soruyorlar, ilk icraatınız, ilk projeniz ne olacak diye. Benim ilk projem Karaköprü'de yaşanan talanı, hortumu, vurgunu durdurmak olacak. Biz bunları durdurduğumuz takdirde zaten hizmet Karaköprü halkına kendiliğinden gelecektir. Ve bu yola biz Demokrat Parti'den aday olarak start verdik. Allah'ın izniyle, el birliğiyle Karaköprü'deki vurgunu da, talanı da, hortumu da durduracağız ve halkın iradesini belediyenin makamına oturtacağız. Bugün burada bizi yalnız bırakmayan arkadaşlarımıza, dostlarımıza hepsine tekrar teşekkürlerimi ediyorum. Buradan bizi izleyen izleyicilerimize de hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı akşamlar.